Merhaba arkadaşlar, Birey T Y T yedi denemesine bakalım. Tuğba, Selcan ve Selda, e, Seda aşağıdaki çalışma alanları verilen kimya disiplinlerinde uzmanlaşmak istemektedir. Buna göre Tuğba, Selcan ve Seda'nın uzmanlaşmak istedikleri kimya disiplinleri hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakterilerin yol açtığı hastalıklara karşı yeni antibiyotiklerin geliştirilmesi. Eğer arkadaşlar işin içerisinde canlı varsa, canlının kimya ile olan ilişkisi varsa ne diyoruz? Biyokimya diyoruz. Sonra bakıyorum sudaki ağır metal katyonlarının nitel ve nicel analizi. Analiz görüyorsak arkadaşlar ne diyoruz? Analitik kimya diyoruz. P V C sentezlenmesi ve özelliklerinin geliştirilmesi. P V C neydi? Polivinil klorür. Polimerle ilgili şeyler görüyorsak polimer kimyası diyoruz. Evet, cevap Bursa. Evet, diğer sorularımıza bakalım. Şimdi bir kimya öğretmeni sınıf ortamında e, elindeki toplarla iki farklı top çubuk modelini oluşturmaktadır. İki molekülün top çubuk modelini oluşturmuş. Birinci molekülde bulunup ikinci molekülde bulunmayan özelliğe hangileri gösterilebilir diyor. Şimdi polar kovalent bağ demiş ama öncelikle şöyle yapalım. Şimdi şurada ne var? Azot var. Hidrojen, hidrojen, hidrojen. Azot neydi? E, atom numarası yedi. Yani iki, beş. Son katmanında beş elektronu var. O zaman şurada iki noktayı da çiziyoruz. Sonra burada kim var? Karbondioksit. Polar kovalent bağ. Yani e, farklı ametal atomlar arasındaki o oluşan bağ. Bunda var, bunda da var. E, bulunmayan dediği için bunu eliyoruz. İkisinde var çünkü. Polar molekül. Moleküle tümden bakıyoruz. Kabacası merkez atomda bağ yapmamış elektron varsa polar moleküldür. Bakın merkez atomda bağ yapmamış elektron yok. O zaman apolar moleküldür. Şu da polar. Evet, birinci molekülde bulunuyor ama ikinci molekülde bulunmuyor. Bunu alıyoruz. Merkez atomun ortaklaşmamış elektron çifti içerme. Evet var, yok. Tamam. E, molekülleri arasında dipol dipol etkileşimi içerme. Yani polar moleküllerde görülür bu. O zaman bunda var, yine bunda yok. Bunu da alıyorum. O zaman cevap Edirne. Evet, diğer soruya bakalım. Şekildeki periyodik cetvelde bazı elementlerin yerleri gösterilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. Atom numarası on yedi olan elementin e, adı. Şimdi bakın şöyle sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört diye gidiyorduk ya. iki, on, on sekiz diye devam ediyor soy gazlar. on sekiz ise klor on yedidir. Doğru. iki elektron alarak oktetini tamamlayan element. Bakıyorum kükürt altı A'da iki alırsa sekize tamamlar olur. İki katmanı tam dolu olan üçüncü katmanında iki elektron bulunduran element magnezyum demiş. Bakıyorum magnezyum bir, iki, üç. Evet, üç tane katmanı var. iki A'da olduğu için son katmanında iki elektronu var. Doğru. Sodyum ile benzer kimyasal özellik gösterip çapı daha büyük olan elementin adı karbon demiş. Sodyum ile kimyasal özellik aynı kimyasal özellik gösteriyorsa aynı grupta olması lazım. Ama karbon nerede? Burada bir alakası var mı? Yok. O yüzden cevap Denizli diyoruz. İkinci periyotta birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan iyonlaşma enerjisi sağa doğru artıyor diyorduk. O zaman soy gaz olan neon iyonlaşma enerjisi en büyük element. Yandaki düzenekte Erlenmeyer'de bulunan potasyum hidroksit çözeltisi üzerine sodyum e, hidrojen klorür çözeltisi yavaş yavaş ekleniyor. Bu işlem ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakın bu ne? Baz. Baz çözeltisi üzerine ben ne ilave ediyorum? Hassel, asit ilave ediyorum. Şimdi bakıyorum. E, sodyum, e, potasyum hidroksit artı hidrojen klorür. Evet. E, ne yapmış? Tuz ve su oluştu. Böyle bir tepkime gerçekleşir. Net iyon denklemi suyun oluşum denklemidir. Yani asitten gelen hidrojenle bazdan gelen O H birleşip suyu oluşturacak. Doğru. Erlenmeyer'deki çözeltinin pH değeri artar diyor. Şimdi bu baz olduğu için bunun zaten pH'i yediden büyük, sekiz, dokuz, on atıyorum. Ee, bu da asit olduğu için bununki de yediden küçük, bir, iki, üç. Yani ben pH'ı ne yapıyorum? Asit ilave ederek pH'ı düşürüyorum. Artar demiş, yanlış. Cevap Ceyhan. Erlenmeyer'de tuz çözeltisi oluşur. Evet, tuz çözeltisi oluştu. Potasyum hidroksit ile hidrojen klorür çözeltileri arasında asit baz nötralleşme tepkimesi gerçekleşir. Evet, baz üzerine asit ilave ediyorum. Asit baz tepkimesi gerçekleşir. Evet, bakalım diğer sorumuza. Viskozite ile ilgili bir soru verilmiş. Tabloda bazı sıvıların yirmi santigrat derecedeki viskoziteleri verilmiştir diyor. Hangisi yanlıştır? Şimdi civa atomları arasındaki çekim kuvveti su molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden büyüktür demiş. Burada ne yapıyoruz? Civaya bakıyorum viskozitesine. Ee, ve neyi karşılaştırmış? Suyu karşılaştırmış. Evet, karşılaştıralım arkadaşlar. Ee, suyun viskozitesi bir nokta sıfır bir çarpı on üzeri eksi üç. Civanınki bir nokta elli beş çarpı on üzeri eksi üç.
Ee, ne demiş soruda? Civanın e, ki e, sudan daha büyüktür demiş. Evet, e, civa daha büyük, viskozitesi daha küçük olduğu için moleküler arası çekim kuvveti daha büyüktür. Doğru. E, denge buhar basıncı en küçük olan sudur demiş. Denge buhar basıncı arkadaşlar en küçük olan viskozitesi en küçük olandır. Ee, bakıyorum viskozitesi en küçük olan bir nokta elli beş civa. O yüzden iki yanlıştır diyoruz. Üçüncü şıkka bakalım. Gliserin akmaya karşı gösterdiği direnç zeytinyağından büyüktür demiş. Gliserinin bir nokta kırk sekiz zeytinyağının on üzeri eksi iki şeklinde. Evet doğru. Viskozitesi e, büyük olan akıcılığın e, daha fazla direnç gösterir. Etanolün akıcılığı zeytinyağınınkinden büyüktür demiş. Etanolün e, viskozitesi bu. Zeytinyağınınki bu. Evet doğru. Etanolün e, viskozitesi daha küçük olduğu için daha akıcıdır. Doğru. Uçuculuğu en az olan gliserindir demiş. Evet doğru. Viskozitesi en büyük olanın uçuculuğu en azdır. Doğru. Evet diğer sorumuza bakalım. üç ayrı kapta yüzer mililitre yer almaktadır diyor. Buna göre homojen bir karışım oluşur. Homojen bir karışım için arkadaşlar ne diyoruz? Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddelerde apolar çözücülerde çözünür. Bakalım. Metil alkol polar bir madde. Üzerine ne ilave ediyorum ben? H iki O. Eklediğim H iki O da polar. O zaman birbiri içerisinde iyi çözünür ve homojen karışım oluşur. C altı, e, ikincisinde karbon tetraklorür apolar madde. Üzerine ne ilave ediyorum? Hegzan ilave ediyorum. Bu da apolar. Eklediğim de apolar olduğu için homojen çözünür. Evet, bu da homojen çözünür. Sonra benzen var. E, apolar madde. Üzerine karbon tetraklorür ilave ediyorum. Yani apolar madde ilave ediyorum. O zaman bu da, bunlar da birbiri içerisinde homojen karışım oluştururlar. Evet, C, cevap Edirne. Evet, diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Son sorumuz. on santigrat derecede arı su bulunan şekildeki kapların birincisinde elli gram çay şekeri, ikincisinde elli gram yemek tuzu, üçüncüsünde de yirmi beş gram çay şekeri ve yirmi beş gram yemek tuzu çözünüyor. Bu çözeltilerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Elektriksel iletkenlik. Şimdi arkadaşlar çay şekeri moleküler çözündüğü için elektriği iletmez.
Tuz iyonik bağlı bileşik iyonlaşarak çözündüğü için elektriği iletir. O zaman cevap Adana diyoruz. Diğerlerine de bakalım. Çözünen kütlece, çözünenin kütlece yüzde derişimi bir büyüktür iki demiş. Şimdi yüz gram suda elli gram çözünmüş. yüz elli gram suda elli gram çözünmüş. Kütlece yüzde derişimi, evet, bunun suyu daha az, bunun daha fazla olduğu için bu daha derişiktir. Doğru. Aynı ortamda kaynamaları süresince buhar basınçları, evet, kaynama süresince buhar basıncı dış basıncı eşit olduğu için üçünün de eşittir diyoruz. Yemek tuzunun kütlece yüzde derişimi iki ile üçü karşılaştıracağız. yirmi beş elli demiş. Yemek tuzunun kütlece yüzde derişimi. Evet, bunun suyu daha az olduğu için bu daha fazladır. Hem suyu daha az hem şekeri, tuzu daha fazla olduğu için daha büyüktür diyoruz. Çay şekerinin kütlece yüzde derişimi bir büyüktür üç demiş. Bakıyorum yüz gramda elli, iki yüz gramda yirmi beş. Evet, bunun çözüneni daha fazla, bununki daha az. bir büyüktür üç. Evet, bu kadar.